Erden Eruç tam 7 senedir ya denizde, dağda ya da bisiklet üstünde. Tek başına 629 gün okyanuslarda kürek çekti. Ana karalarda pedal bastı, zirveleri zorladı. Karada olduğu zamanlarda dünyadaki ve Türkiye'deki çocuklarla projelerini paylaştı. Kas gücüyle devrialem projesi henüz bitmedi. Ancak o şimdiden Türkiye'nin ilk okyanus kürekçisi ve dünyanın ilk 3 okyanus geçen kürekçisi unvanlarını aldı. Kasırga mevsiminin başlaması sebebiyle teknesini Madagaskar'da kıyıya alarak Türkiye'ye gelen Erden Eruç ile projesini ve planlarını görüştük.
Şöyle bir geriye bakarsak 2011 oldu şimdi. 2006'da Atlas Okyanusu'nu geçtim Kanarya Adaları'ndan Guadeloupe'ye.
Hı hı.
O 96 günlük geçiş ilk Türk okyanus geçişi oldu. Ne yazık ki hala ben ilk ve tek Türk kürekçisiyim okyanus geçen kürekle. Onun ötesinde 3 ayrı okyanus kürekle geçildi. Bu dünyada ilk ve tek şimdilik.
Hı hı.
İlk her zaman ilk, tek şimdilik diyeceğiz. Şu anda toplam kürek başında geçen süre okyanuslarda 629 günü buldu. Yani Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu, ondan sonra öncesinde Pasifik, sonra Bismarck, sonra Mercan Denizi derken 629 günüm benim hayatımın denizlerde geçti bu aynı tekneyle.
Hı hı. Evet.
Bu beni şu anda dünyada en tecrübeli okyanus kürekçisi kıldı.
Hı hı.
Rekor 937 gün ile İngiliz kürekçi Peter Bird'e ait. O 937. günde denizde kayboldu. Şu anda ben Atlas Okyanusu'nu Kanarya Adaları'ndan Guadeloupe'ye geçtim. Afrika'dan çıkıp Güney Amerika'ya gideceğim ben. Karadan karaya geçmem şart devrialem sırasında. Başladığım noktadan devam etmem lazım. Ve okyanus geçişlerinin karadan karaya olması lazım. Benim hastalanma falan gibi durumlarda kullandığım tıp çantam var. Bunun içinde çeşitli dozda ve çeşitte ilaçlar var. Bunları ben doktor tavsiyesiyle kullanırım gerekirse. Tekneyi çalışır halde tutmam lazım. Kendimi sağlıklı tutmam lazım. Bunların hepsi belli bir düzen gerektiriyor. Belli bir farkındalık gerektiriyor. Eğer problem varsa o problemi ben erken fark etmeliyim ve çözüm üretmeliyim. Çözemediğim problemler, örneğin Pasifik geçişinde La Niña iklim şartları oluştu. Bu La Niña iklim şartları ekvator civarındaki rüzgarların daha güçlü esmesine neden oluyor. Bir 10 derece falan Genişliğinde bir banto. Kuzeyden geliyor, güneyden geliyor. O arada rüzgar ileri geri oynuyor ama genellikle batıya gidiyor. Böyle bir ortam. Güneydoğudan gelen rüzgar güçlü olunca ben ekvatoru geçemedim güneye. Ve o banta girdiğim zaman beni batıya sürdü o. Orada ve onunla birlikte ben Avustralya'ya gitmeye çalışacaktım. Ve onunla birlikte Papua Yeni Gine'nin kuzeyinde buldum kendimi. Orada ben Bismarck Denizi'nin güneye inmek durumunda kaldım. Beklentim saat yönünde bir rüzgar sisteminin oluşmasıydı. İstatistiki olarak öyle bekleniyordu. Ben Solomonların etrafından dolanıp Mercan Denizi'ne girerim diye ümit ediyordum o sırada. O mümkün olmadı. Yine La Niña şartları devam ediyordu. 2 sene üst üste La Niña şartları sürdü. Doğudan rüzgar aldım. O zaman da dedim bu olmayacak. Ben güneye ineyim, alternatif plan. Karaya çıkayım Papua Yeni Gine'de. Ondan sonra karadan ve kıyıdan güneye Port Moresby'ye geçeyim. Sonra Mercan Denizi'nden devam ederim.
Koca balıkla ne yapacağım şimdi? Kurutup kurutup yerim anlaşılan.
Ölü dalgalar, akıntılar, rüzgarlar. Benim dikkat ettiğim 3 faktör. Ve benim ortalama hızım. Günde 30 milden deniz mili, ayda 1000 milden hesap yaparım ben. Yalnız olmak beni fazla etkilemiyor. Elbette özlediğim çok kişi var. Ama benim orada bir görevim var. Benim orada bir işim var. Belli bir rutin, bir düzen oluşuyor teknede. Ben sabah kalktığımda ne yapacağım bellidir. Gün ardından gün batımına kadardır benim mesai, kürek mesaisi. Arada işte yemek yerim falan hazırlarım ama akşamları genellikle kabindeyimdir. Çünkü gündüzleri benim kabinde vakit geçirmem mümkün değil. Gündüzleri çok sıcak oluyor. Kuru yiyecekler, kurutulmuş yiyecekler, poşette geliyor bunlar ve sadece su kaynatıyorum. Bulaşık da yıkamıyorum. Yediğim torbanın içinden, hazırladığım torbanın içinden yiyip o torbayı çalkalıyorum deniz suyuyla. Çöpe gidiyorum. Ve yanımda tabii protein tozuydu. Susuzluğu giderici, yorgunluğu giderici içecekler var. Proteinli, mineralli vesaire. Ve vitamin hapları şu bu var. Pasifik'e açılmadan önce epey yüklemiştim. Denizden beni topladıklarında 10 gün kadarlık bir yiyecek kalmıştı bende. Boş ağırlığı 250 kilo. Doldurduğum zaman 800-900'e çıkar o. Çünkü 150 kilo balastım var. Bunun 50 kilosu saçma şeklinde. Ben dibe epoksiyle karıştırdım. Sıvadım onu en dibe. 50 litrelik yer açtım kendime. O 50 litrelik yere de ben yiyecek koydum. Yolculuğun ötesinde tabii benim hayır amaçlı çalışmalarım var. Şimdiye kadar İlkokullara Yardım Vakfı'na 70 bin dolar civarında bir rakam aktardık nakit. 2003'ten beri 7 yılda 70 bin. 2007 yazından beridir Aktaş Grup Bursa'dan sağ olsunlar bunun sponsorluğunu üstlendiler ve projenin devam etmesi için gereken masrafları karşılamaktalar. Dolayısıyla projenin durması için bir sebep yok.
Dominika adası arkamda. 10 mil daha gittikten sonra kuzey ucunu geçeceğim ve Karayip Denizi'ne resmen gireceğim. Atlas Okyanusu geçişi böylece de tamamlanmış oluyor. Limon'a doğru yol almaktayım. Büyük bir merhale kat ettim. Başarılara ekleyeceğiz inşallah.
Benim öğrendiğim şey, eğer ben bu yolculuğu ön planda tutarsam, yolculuğu öne sürersem ve ben kendim geri plana çıkıp yolculuğun bir neferi olursam ve onun getirdiği tevazuyla ben eğer bakın yaptığım bu diye anlatırsam ve fazla yani o tevazuyu sürdürdükçe insanlar anlıyorlar işin zorluğunu ve yapılana saygı duyuyorlar ve yardım etmek için ve bu yolculuğun bir parçası olmak için çabalıyorlar. Benim öğrendiğim şey, kendim hakkında öğrendiğim şey, ben kendime hedefler koyduğum sürece kendimi, bütün benliğimi o yönde hareketlendirebiliyorum. Hedefim olmazsa canım sıkılıyor, dağılıyorum.
En sonunda kara göründü. Heyecanlandım. <laughs> Öbür tarafına bir geçsem şunun rahatlayacağım.